Bazı vatandaşlarımız biliyorsunuz dolar almayın değerlenmesin diyorlar. Fakat bütün Türkiye parasını dolara yatırsa bile aslında doları 2 sentten fazla değerlendiremezsiniz. Çünkü piyasa değeri ağırlığı anlamında arada çok büyük bir uçurum var. Sizlere az sonra aktaracağımız listeden de bunu çok net göreceksiniz. Ülkemizde yaşanan durum doların değerlenmesi değil, Türk lirasının değersizleşmesi. Asıl olarak bunun anlaşılması gerekiyor ve bu ikisi kesinlikle aynı şey değiller. Doların değeri, ey vatandaş sen ona talep gösterdiğin için değil, sahip olduğun yöneticiler ülkeyi idare edemedikleri için yükseliyor. Yani boşuna dolar yakıyorsun. Çin yuanı yine birinciliğini koruyor. Piyasa ağırlığı %21,14'e, piyasa değeri ise 41.058 milyar dolara yükselmiş durumda. Amerikan doları ise piyasa ağırlığı %39,39'a, piyasa değeri ise 37.653 milyar dolara yükselmiş. En değerli akça Bitcoin ise 24. sıradaki yerini koruyor. Bitcoin'in piyasa ağırlığı %0,42 ve piyasa değeri de 813 milyar dolar seviyesinde. Bitcoin mevcut bu seviyesiyle çok dünya devi şirketten Birleşik Arap Emirlikleri, Singapur, Vietnam, Polonya, Endonezya, Malezya, İsrail gibi pek çok ülkenin ulusal paralarından daha yüksek piyasa değerine sahip durumda. Ve ayrıca Türk lirasının toplam piyasa değerinden %75 oranında daha değerli. Türk lirasının piyasa ağırlığı bir önceki döneme göre %1,09 oranında gerilemiş durumda. Toplam piyasa değeri 464 milyar dolar ve piyasa ağırlığı da %0,24 oranında. Yani gördüğünüz gibi doların fiyatını belirlemesi açısından Türk lirasının etkisiz bir eleman olduğu söylenebilir. Doların değeri, ey vatandaş sen ona talep gösterdiğin için değil, sahip olduğun yöneticiler ülkeyi idare edemedikleri için yükseliyor. Yani boşuna dolar yakıyorsun. Bazı akçalar yani kripto para, coin denilen sanal sistem pek çok ulusal parayı geride bırakmış durumda. Diyebilirsiniz ki akçalar karşılıksız, taşıdıkları değerden bağımsız. Evet, haklısınız. Fakat tıpkı ulusal paralar gibi onlar da karşılıksız. Eskiden bir altın standardı vardı. 1971'den beri o da yok. Ancak değiş tokuş aracı ve özellikle akçalar için söz konusu olduğu şekliyle yatırım aracı olarak kullanılıyorlar. Önemli olan da bu. Yani hem akçalar hem paralar kendinden değerliler. Talep bu işin bir yönü. Dolaşım miktarları diğer bir yönü. Ayrıca paralar için ulusal ekonominin durumu, akçalar için projenin durumu, ağ kararlılığı, güvenliği, sürdürülebilirliği gibi konular bu iki tür değişim yatırım aracının değerini belirleyen diğer önemli hususlar arasındalar. Akça sistemi oturdukça finansal sisteme daha iyi entegre olmaya, yani sistemin bir parçası olarak daha yoğun işlem görmeye başlayacaklardır. Bankaların yatırım sayfalarında altın ve dövizin yanı sıra akça sütunu olduğunu düşünün. İşte aslında bu kadar kolay. Yalnızca yatırım gözüyle bakıldığı için akça kazançları üzerinden vergi alınabiliyor. Ancak gelecekte döviz birimi olarak kabul edildiklerinde buradan elde edilecek kazançlar üzerinden vergi alınması uygulaması da ortadan kalkabilecektir.